Hmm.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz iyiyiz. Dur, masaj yapıyordum ya omzuna.
Masaj yap.
Yok.
He he, otur masaj yapsın.
Otur, otur. Otur, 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 otur.
Gel. He, otur otur.
Otur, otur. Otur.
Hmm.
Otur. Yavaş.
Hmm.
Ha.
Ha.
Hmm.
Şöyle bir yaptıydım. Anam, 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 anam.
Yap yap masaj yap ha.
Yok ki, yok ki. Et yok.
Et yok, kemik, deri kemik.
Kemik. Değil mi? Ha?
Masaj yapıyor.
He, değil mi?
He.
Rahat, güzel oluyor mu?
Hmm.
He, hiç et yok ki, hep kemik. Değil mi? Anam, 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 anam. Acıyor mu?
Hmm.
Acıyor mu?
Acıyor mu?
Hmm.
Hı.
Hmm.
Acıyor mu böyle yapınca?
Yok.
E niye ha diyorsun ya? <laughs> Ama baksana.
Enselerine enselerine yap Merve.
He.
Ay. Keşke biri bana yapsa.
Gene nereye gidiyorsun?
Hemen kaçayım.
Nereye gidiyorsun? Kola bak, kola, kola. Şş, bir kolunu şöyle yap bakayım. Bak bak, görüyor musun? Ne kadar zayıf. Gördün mü?
He, zayıf.
He. Bir de benimkine bak.
O, o, dolu.
Ah, dolu.
<laughs> İşte bak, seninkine bak, benimkine bak.
<laughs> Dolu.
Uzat kolu.
O kadar da yiyorsun ama.
Görüyorsun değil mi? Bir de benimkine bak.
Anam. He, he.
Gördün mü? Ben kilolu. Sen zayıf.
Eşortman da belinden düşüyor ha valla.
He, bir de sıkı şey arkadaşlar.
Lastiği sıkı.
Çek bakalım yukarı.
Ha.
Ha. Şimdi Tombiş ne yapacak? Senin uzun tırnaklarını kesecek.
Tırnaklarını keseceğim, içeri girme.
He. Uzun değil mi?
Tırnaklarımı mı?
He.
Uzamış değil mi?
He.
Çok uzamış hem de.
Kessin değil mi Tombiş?
Hmm.
He. Aa, buraya otur da.
Merve'nin tırnağı kadar olmuş.
He, bak benim tırnağım kadar olmuş.
He, aynı.
Aynı tabii. Gördün değil mi? Bak.
Bak, bak bakayım.
Aynı.
He, tırnaklarını kesek he mi?
He.
Tırnaklarım uzadı.
Uzadı.
He, buraya otur da Tombiş kessin o zaman senin tırnaklarını.
He, makas alayım geleyim keseyim.
He. <laughs> Yavaş.
Otur yavaş düşme.
He.
Hı hı.
Bir böyle arkadaşlar otururken kaç kere düştü.
He.
Dengesini sağlayamıyor.
Hı.
Heh.
Acırsa söyle, tamam mı?
Tamam.
Ah, ah.
Aa! Ay, acıdı.
Ay, çok mu acıdı?
Ha.
Hii, göz görmüyor ki. Vış, dur. Hii, gerçekten derine şey etmiş. Dur, aha şuradan alayım.
Hı. Ha, ha.
Ha, tamam.
Arkadaşlar seninki diye çok kilolu diye, benimkisi az diye. Deri onunkisi değil mi?
He, deri.
Hiç et yok.
Deri.
He, hiç et yok.
He, et yok.
Bir de benimkine bak. Benimkisi çok kilolu değil mi?
Çok dibine inmeden alayım iyi mi?
Hmm.
Çok acıdı mı?
He, önceden acıdıydı.
Üf. He. Çok şey etmiyorum. Az buçuk. Gözüm görmüyor ya.
He.
Dur.
Hı.
Dur. Ha, şuradan hemen ucundan. Hah.
Hı.
Büyürse yine şey derim, tamam mı?
Tamam.
Şunu da.
<laughs>
Öyle de güzel ki Merve tırnağı. Yani çoğu istese olma böyle nasıl biliyor musun? Oval.
He.
Tırnaklarının ucu.
Badem tırnak.
Tam oje yakmalık.
<laughs>
<laughs>
Hı.
Millet protez tırnak yaptırıyor aynı onun gibi.
Anam demin. He he he.
<laughs>
Heh.
Hı.
Şunu da getir.
Hı. Hı.
Aha.
Tamam.
Kestik bitti.
Bitti.
Buğra işten gelince bir de tıraş etsin seni.
He.
Oh ciciş ol, tamam mı? Heh.
Hmm.
Güzel güzel.
Aynen öyle. He, saç.
Saçın mı dökülmüş?
Evet, saçın dökülmüş.
He.
Çok sıkıydı senin saçların, dipleri görünüyor.
He.
Fıçı gibiydi.
He. Hı hı.
Sa
Buğra'ya diyek de sakallarını hep tıraş etsin, tamam mı?
He.
He. Olmadı saçını da. Saçını da etsin diyeceğim de saçın daha şey kısa daha canım.
He, kısa.
He, kısa.
He, sakalını tıraş etsin Buğra.
He. Tıraş etsin.
He, gelince de Buğra beni tıraş etti.
He.
Akşamdan siz gittiniz ya.
He.
Yattığı yerde Buğra, Buğra diye Buğra'ya sesliyor.
He. He he.
<laughs>
Acaba dedim hanım buralarda mı arıyor dedim. Baktım ki yatakta sesliyor.
Yatakta.
Değil mi?
Hmm.
He, Buğra.
Özledin mi Buğra'yı?
Hmm.
Buğra.
Buğra'yı özledin mi?
Burayı özledim.
He, Buğra gelir gelmez hemen bir sarılıyı Buğra'ya.
He, değil mi?
Değil mi?
Hmm.
He.
Hemen kaçıyor. Daha ayaklarını da kesek.
Hemen kaçıyor. He, kesmiş iken ayaklarını da kessin.
Ha.
O değil, ayaklar.
Değil, ayakların ayakların. Dur.
Ha.
Aman aman sen ayağını kaldırayım deme.
He.
Sen ayağını kımratma.
Tamam.
Ondan sonra geriye doğru düşersin de hemen.
Ee,
Hmm.
Ha.
Hmm.
Kızlar kızlar. Bu Merve neye kalkıştı? Dedim şöyle güzel bir meyve tabağı yapalım da yiyelim dedim. <laughs> Ne yapayım? Ay.
Anam hızlı gene çeker de.
Açılmıyor, açıl. Bak buraya gelecek. <laughs> Şey.
Yiyebilir mi acaba onlardan?
Vallahi bilmiyorum ki.
Az bir şey. Ondan yiyemez de Merve, onlar sert.
Hmm.
Ha, muzdan verek azıcık.
Şöyle. Bir şeyler becereceğim bakalım. Arkadaşlar.
Elini de kesme.
Şöyle.
Heh. <laughs> Ana.
Hmm. Bir de şey yapayım. Ne yapak? Evde canımız sıkıldı. Bugün de
Buğra da geldi, vurdu kafayı yattı.
he.
Ha gayret. Ha gayret. Ha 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 ha.
Heh.
Kuç yokmuş sende.
Hiç yok, hiç hiç. Arkadaşlar. Hiç güç yoktur bende. Şöyle şu kısmını alak. Şöyle güzel. Pek de beceremem <laughs> sunum yapmaya ama. Şöyle az az yapayım ki yarısını yarısını.
Aha.
Bu da anamın en sevdiği şeftali.
Aa, onun kabuğu soyulacak. Oo. Merve kabuğunu soyacak, föşür föşür. Föşür ederek yiyeceksin.
He mi?
Evet. Onu ben öyle yiyeyim, bırak. Ha neyse ayırdın hadi. Baksana ne güzel kabuğu soyuldu.
Soyarız.
Kabuğuyla töbe yiyemem.
He, şeftali.
Dişlerim şey değil. Ama kabuksuz yiyorum.
Şeftaliyi anam kabuklu hiç sevmez arkadaşlar.
Sevmem. Ha. Bir de çok erişmiş olacak.
He, çok yumuşak olacak.
He, kabuğu soyulacak.
Kabuğu soyulacak.
Aynı patatesi tuttuğun gibi nasıl haşlanmış patatesi soyuyorsun ya.
Vah vah.
Öyle soyulacak. Oturup yiyeceğim ben. Ha.
Anam!
Ne yapıyorsun kız?
<laughs> Düştü. Batırdım üstümü yakın.
Beceriksiz.
Vallahi ne kadar beceriksizim kız.
Neyse kapatayım da daha çok beceriksizliğin görünmesin.
Evet, şimdi şuraya da bir üzüm yıkayıp koyayım arkadaşlar. Meyve tabağım hazır. Şunun üstüne de bir çikolata sos dökeyim.
Ana.
Bunu da sana vereyim mi?
Hmm.
Ah.
Ah, ye. Oh.
Bunları da sonra doğrarım. Şimdi dolu dolu, dolu olmasın arkadaşlar.
Güzel mi? Hmm. Ama öbürlerinden sana yok, onlar sert. Onları çiğneyemezsin. Tamam mı? Hmm. Etçük üzüm veririm. Çok tatlı çünkü. Az bir şey vereceğim. Tamam mı?
Hmm.
Heh.
Evet, şöyle bir keyif yapalım azıcık dedik güneş gelmeden. Muzlarımın üstüne çikolata sos da döktüm. Hmm.
Azıcık üzüm de ona vereyim.
He.
Çok fazla değil.
Bakayım şuna. Hmm. Ay, çok güzel.
Tatlı mı armut? Ha.
Aynen öyle. Üzüme de bakayım dur.
<laughs> Bir elinde.
<laughs>
Bir çataldakini ye.
Aç gözlü Merve. <laughs> Anam. Üzüm de tatlıymış kız.
Çok güzel bu üzüm. Önceki aldığımızdan.
Çekirdeksiz üzümleri çok seviyorum arkadaşlar.
Önceki aldığımızdan güzel bu. Önceki aldığımız patlak patladı.
Hmm.
Niye öyleydi anlamadım.
Hı hı. Yok yok güzel.
Ha.
Şimdi ne diyelim o zaman, bize afiyet olsun diyelim de.
Evet.
Hmm. Evet arkadaşlar, hazırlandık biz. Buğra erken geldi. Şimdi hani indirim var dediydi ya dünkü gittiğim marketteki çocuk arkadaşlar, hemen oraya gideceğim. Eğer çikolata sosu bulursam tekrar alacağım. Bir de beyaz çikolata sosu alacağım. Bakalım inşallah buluruz. Demin de Burili beni korkuttu. Şaka gibi bir çocuk bu ya. Vallahi billahi kaskımızı taktık, kameramızı taktık. Gidiyoruz bakalım. Ecik de kendimi gezdireyim, çaktırmayın. <laughs> Vallahi. Evde canım sıkıldı kız. Akşamleyin de olmazsa Buğra annemi gezdirir. Oh mis. Buğra yıllık izne bugün şu saatten itibaren çıkmış oldu. Geldi iki gözümün çiçeği. Gidiyoruz, let's go.
Hadi. Come.
Gidiyoruz, let's go.
Hadi. Come here.
Tam bir ha?
Tamam mısın?
Ha.
Haydi.
Baksana ablam da hiç bakmıyor ki sağına soluna.
Hay vallahi. İşte o yüzden şey oluyor ya. Günahını aldık bak, gördün mü?
Sola dönme sola. Sola dönme. Yeme bizi. Görkem ya.
Ha?
Görkem ya.
He, gördüm.
Aha yirmi beş gidiyor. Annesine de ufaktan oğlunu göstermiş olduk Serpil teyze.
<laughs>
Aha burası olması lazım.
Burası mı?
He. Aha burası havuzlu muydu? He, bura mıydı? Yok bura değildi ya. Aha aha, aha bura.
Burası mı?
He he abi.
Ya.
Şöyle göstereyim.
Çok güzel bu.
Aha burası havuzlu. Bak havuzun şeyini gördün mü, merdivenini?
İnşallah böyle. He he. İnşallah böyle bir evimiz olur bizim de.
Nasip. Anam sinyal vermedi. Neyse geçti.
İnşallah. Allah nasip eder hayırlısıyla.
Seni ha burada indireyim de.
He. Döner. Evet, hani.
Hmm, baksana geçen de oraya düştük. Abi arada kaç santim var ya.
Evet. Sen buradan dönersin öyle gidiveririz.
He geçerim bir yere ha şurada.
He.
Sen al gel de ben de bir sigara yakayım. Aa bu da bizim tekstilin servisi. Ustam, ustam Ali Usta, paket ustası. İyi hadi. O zaman. Hoppa.
Başka yüz bire gidelim. Bitmiş arkadaşlar. İyi ki riske atıp da ötekini bırakmamışım geri.
Ha.
Kızlar. Hem çikolata sosundan buldum şundan. Hem de beyaz çikolatadan. Kaç tane yüz bir dolaştık tam bilmiyorum ama arkadaşlar. Sonunda istediğimi elde ediverdim çok şükür.
İyi hadi kaldırma çık ha.
Ev, eve gidebiliriz.
İyi tamam hadi.
<laughs>
Kanka kapışıyor mu? Geçtin.
Ne güzel kenardan.
Ha.
Ama bir kenardan.
Ha ha ha. Dur benim burada durmam lazım bak. O kadar şehit olur.
He vallahi.
Kimsenin umurunda olmaz. Ama burada maşallah güzel güzel
He. Vallahi.
bayrak sallıyorlar.
Bizim kendi şehitlerimiz için böyle toplanmıyorlar.
He ya, alıştık işte, alıştırıldık. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu söylediğin zaman da şey olursun.
He, suçlu duruma düşüyor. Aynen öyle, teşvik oluyor.
Suçlu değil hani e,
Kendi oluyor da.
insan bir teşekkür eder işte ya.
Evet, yapın. Ya ben bu kuşu yemeyeyim de ne yapayım arkadaşlar? Gel. Heh.
Allah şuna bak, şuna şuna şuna.
Ay çok tatlı kuşum. Arkada.
Aha kaçtı.
Aha işte hemen de kaçtı. Kımıldıyorum ya.
He.
O kadar sevindim ki bunun kenarları şeyi e, bu karamel var ya, un karameli ondan akmış.
He.
Hemen içine baktım, kağıdı açık mı değil mi? Baktım kapalı, dedim yüzünü dedim silerim dedim.
He.
<laughs> Aldım, hiçbir yerde yok arkadaşlar. Bir baktım çikolata sosu da var. Hemen ikisini de indirimli fiyatı altmış dokuz T L'den alıverdim. Ve babama da giderken söylediğimiz gibi sana kraker aldım.
Ha.
Ya arkadaşlar kraker aldım.
Aa.
Birazdan şeyin içine koyuyorum güzelce ne? Tabağın içine. Aha hatta açtım.
Birazcık koy da yesin.
Birazcık koyayım. Yiyiversin değil mi?
Hmm.
<laughs> Şunun ettiğine bakın siz. Şunun şunun. Boplu kuş. <laughs> Şeylere, perdeye de sıçmış baksanıza.
Zaten yıkayacaktım ki.
Ağzını yerim senin, duruşunu yerim ben.
<laughs>
Evet kızlar, akşam yemeğine giriştik. Pikniğe gidemeyeceğimize göre dedik akşamleyin bunları mangal tadında fırında tavuk yapalım dedik. O bir tarif vermiştim. Sos tarifi arkadaşlar. O kadar güzel olmuştu ki geçen de yedik.
He, üstüne kapalı pişirmiştim.
Felaket bir şeydi. O yüzden aynı tariften yine bakın gördüğünüz üzere yaptım.
Pambık gibi pişmiş.
İyice karıştırıyorum. Şöyle şunun içerisine önce pirzolalarımı atacağım. Neden bunların açılması zor olur ki?
Sana açayım dedim ben.
Heh. Bir güzel. Bir güzelle vuruldum. Şöyle güzel bir şekilde.
Ara ara koyalım ki her yerine nüfuz etsin ve güzel olsun. Değil mi ayol? Şöyle. Hı. Bir de şu kelebekleri koyacağım arkadaşlar. Yanına da bir patates kızartması. Ha, ne diyorsunuz?
Evet.
Ay şahane şahane.
Şahane.
Çok severim ben. Biz etçilik. Anam kelebek de buymuş ya.
He. Kelebek dediğimi Buğra anlamadı. Yoğurtlu mu diye. Yer bunu. Seviye şey, kemiksiz ya.
Yo, basbayağı kemikli bunlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Kız kemiksiz oluyordu.
Vallahi bilmiyorum, kemikli bunlar.
Allah Allah.
Aha.
Ha.
Şöyle oh. Doya doya ye. Yiyin. Yiyin yiyin şişin. <laughs>
Hah.
Şunu da hemen üstüne boca edeyim şöyle.
Ben şey yapayım.
He.
Elimi bir sabunlayayım.
Güzel elinden yoğur.
He. Yoğurayım ha.
Hmm. Vallahi arkadaşlar bu sosumu bir tavuklarınızda deneyin. Eminim çok hoşunuza gideceksin. Benim gibi mangal seviyorsanız eğer bunu deneyin. Çünkü mangal tadında oluveriyor. Mis mis. Evet arkadaşlar, tavuğumuz fırına girmeye hazır ve nazır.
Şimdi üstüne de yine ıslak şey koyacağım.
Evet, yağlı kağıt.
Kurumasın.
Evet arkadaşlar, aç karnımızı doyurduk ve hemen dışarı attık kendimizi. Yürüyüşe çıktık değil mi? Hem de
<laughs> Vallahi uzak uzak demiyorum, yine sokaklardayım.
<laughs> aynen öyle yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Dedik bir de
Merve'ye ben de uyuyorum. Ne yapayım bu dizlerine?
he, lezzetler sokağına dedik bir iki gün daha gidek de dedik, daha olmayacak zaten. O yüzden çıktık. Sizlere de artık burada veda edelim arkadaşlar. Bugün de dışarıdan kapanış yapalım dedim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.